Karanlıktan ışığa, bir kalbin uyanışı. Ali, apartmanın önünden geçen her kediye, her köpeğe öfkeyle bakardı. "Pis hayvanlar" diye homurdanır, kapısının önüne gelenleri kovalamak için sopasını hazır bekletirdi. Çocukluğunda yaşadığı kötü bir olaydan beri sokak hayvanlarına karşı içinde hiç sönmeyen bir nefret vardı. Onların gözlerine bile bakmak istemez, varlıklarını bir yük gibi görürdü. Bir kış akşamı eve dönerken apartman girişinde titreyen bir köpek yavrusu gördü. İncecik sesiyle uluyordu. Ali'nin ilk tepkisi her zamanki gibi onu uzaklaştırmak oldu. Ayağını yere sertçe vurdu. "Defol git buradan." Ama köpek kaçmadı. Yalnızca başını eğdi, kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırdı. O an küçücük bedenin titremesi Ali'nin içini tuhaf bir şekilde burktu. İçinden geçen sesi susturmaya çalıştı. "Sana ne? Bu senin derdin değil." Ama gözleri o minik canlının gözlerinden ayrılamadı. O gece uyuyamadı. Yatağa her uzandığında kulaklarında o incecik inleme yankılandı. Sabah olduğunda istemeyerek de olsa marketten bir kutu süt aldı. Kapının önüne bıraktı. "Tamam," dedi kendi kendine. "Bir kere yardım etmekten bir şey olmaz." Ama ertesi gün yavru yine oradaydı. Gözleri ona bakıyordu. Bu kez sadece süt değil, bir parça battaniye de bıraktı. Günler günleri kovaladı. Ali farkında olmadan her sabah ve akşam kapıya bakar oldu. Yavruyu beslerken içindeki öfke yavaş yavaş yerini merhamete bırakıyordu. Bir gün yağmur yağıyordu. Ali eve geldiğinde yavrunun sırılsıklam olduğunu gördü. Elleri istemsizce titredi, onu kucağına aldı ve ilk kez bir sokak hayvanına dokundu. Küçük bedenin sıcaklığı kalbinin en sert duvarını kırdı. "Üşüme artık," diye fısıldadı. Haftalar geçti. Ali'nin komşuları "Sen değil miydin hayvanlardan nefret eden?" diye şaşkınlıkla soruyordu. Oysa Ali'nin içinde artık başka bir adam vardı. Yavruyu veterinere götürdü. Adını Umut koydu. Bir zamanlar sopayla kovaladığı, göz göze gelmekten bile kaçındığı o masum canlar artık hayatının en değerli parçası olmuştu. Akşamları apartman önüne inip kedileri besliyor, mahalleliyle birlikte sokak hayvanları için kulübeler yapıyordu. Ali bir gün aynaya bakarken kendi kendine gülümsedi. "Ben onları koruduğumu sanıyordum. Meğer asıl onlar beni